Gençler selamlar, merhabalar. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün birlikte T Y T Coğrafya Garanti Konular kampımızın dördüncü gününü yapıyoruz. Dördüncü günde işleyeceğimiz konumuzsa Türkiye iklimi olacak ve çok önemli bir konu işleyeceğiz gençler. Çünkü Ö S Y M bu konuyu hem T Y T hem M S Ö'de sıklıkla tercih ediyor. Aynı zamanda bu konuda geçmişte öğrendiğimiz bilgilerle özellikle iklimi etkileyen faktörler ve büyük iklim tipleriyle çok fazla bağlantılı. Bu sebeple o konularımızı dinlemediyseniz lütfen başta gidin o konularımızı bir izleyin. Sonrası tekrar bu videoya gelirsiniz. Aynı zamanda yine kullanacağımız tüm P D F ben size ücretsiz bir şekilde veriyorum arkadaşlar. Onun için de aktif zeka nokta com nokta tr web sitemize girmeniz, oradan da öğrenci panelinizdeki ücretsiz ürünler kısmına tıklamanız yeterli. Tıkladığınız gibi zaten tüm kullandığım ders notunun ücretsiz P D F'ine erişebilirsiniz diyelim. Ve artık zamanda kaybetmeden konu anlatımımıza doğru geçelim. Gençler, başlangıçta Türkiye'nin iklimiyle alakalı Türkiye'nin matematiksel konumunun iklimi etkisi ve göreceli konumunun iklimi etkisine bakacağız. Matematiksel konum ne demekti arkadaşlar? Direkt olarak enlem ve boylamla birlikte değişen konum anlamına geliyordu. Türkiye'miz güzel vatanımızsa otuz altı ile kırk iki kuzey enlemleri arasında, yirmi altı ve kırk beş, yirmi altı kırk beş güney boylamları arasında bulunuyordu. Yani ülkemizin bulunduğu konum tam olarak burasıydı gençler. Bu da ülkemizin matematiksel konumu oluyordu. Ve matematiksel konumun etkileri de gençler direkt Türkiye'nin bulunduğu enlem ve boylamla bağlantılıydı. Yani Türkiye otuz altı kırk ikide değil de altmış üç yetmiş aralığında olsa mesela bambaşka bir iklim görülecek. Bu neyle alakalı? Matematik konumla alakalı. İlk olarak bizim matematiksel konumumuzun etkilerinde güneş ışınları hiçbir zaman dik açıyla gelmiyor. Çünkü arkadaşlar biz ekvator bölgesinde veya dönenceler aralarında bulunmuyoruz. Yani biz kuzey dönencesinin üzerinde bulunuyoruz. Bu yüzden de arkadaşlar güneş hiçbir zaman Türkiye'ye dik bir şekilde düşmüyor. Aynı zamanda kuzeyden esen rüzgarlar sıcaklığı azaltırken güneyden esenler artırıyor. Çünkü neden? Türkiye arkadaşlar kuzey yarımkürede. Kuzey yarımkürede olduğu için de kuzey tarafından gelen yani kutuplardan gelen rüzgarlar sıcaklığı düşürürken güneyden yani ekvatordan gelen rüzgarlar sıcaklığı artırıyor. Ama mesela Türkiye'nin matematik konumu kuzey yarımkürede değil de güney yarımkürede olsaydı bu sefer kuzeyden gelen rüzgarlar ekvatordan geldiği için sıcaklığı artıracaktı. Güneyden gelen rüzgarlar da kutuplardan geldiği için sıcaklığı azaltacaktı. Yani direkt bir matematiksel konum aslında bu. Yine dağların güney yamaçları güneş görür ve bakı etkisi taşır. Bunun da en temel sebebi arkadaşlar güneşin geliş açısı da kuzey yarımkürede olduğumuz için güney dağlarımıza vuruyor. Yine sıcaklıklar genellikle ekvatordan uzaklaştıkça yani güneyden kuzeye doğru gittikçe azalır. Mesela ülkemizde Karadeniz mi yazın daha sıcaktır, Akdeniz mi? Yani Antalya mı? Tabii ki Antalya değil mi? Veya yine aynı şekilde Muğla mı daha sıcaktır yoksa Kars mı? Mantıken yine Muğla daha sıcak. Ardından gelelim Türkiye'nin göreceli konumuna yani matematik konum haricindeki etmenlerine. Mesela daha önce dedik ki arkadaşlar matematiksel konum enlem ve boylamla alakalı. Göreceli konumun da enlem boylamla o kadar bir alakası yok. Mesela göreceli konumda ne var abi? Türkiye'nin boğazlara sahip olması var. Aynı zamanda Türkiye'nin bor kaynağı bakımından çok zengin olması var. Yani sen gittin Türkiye'yi dünyadan kestin kopardın, tamam mı abi? Türkiye'yi kuzey yarımküreden gittin güney yarımküreye götürdün. Eğer ki Türkiye'nin o özellikleri aynı kalıyorsa bu göreceli konumla alakalıdır. Ve mesela sen Türkiye'yi başka bir yere götürsen yine boğazı olacak. Sen Türkiye'yi başka bir yere götürsen yine bor kaynağı olacak. Ama sen Türkiye'yi başka bir yere götürsen güneşin geldiği açılar değişecek. Yani güneşin Geldiği açı abicim Türkiye'yi başka bir yere götürünce değiştiği için matematiksel konum, boğazların kalması da başka bir yere götürünce değişmediği için göreceli konum. Mantığı buradan kuracaksınız. Bu anlattığım kısım çok önemliydi. İlk olarak Türkiye'nin üç tarafı denizlerle çevrili bir yarımada olduğundan kıyı bölgelerinde nem ve yağış fazla. Bunun en temel sebebi ne? Göreceli konum gençler. Yani bunun matematiksel konumla o kadar bir alakası yok. Yine etrafındaki denizler sebebiyle birçok iklim özelliğini aynı anda gösterebiliyoruz. Mesela Karadeniz iklimini gösterebiliyoruz, Akdeniz iklimini, ılıman karasal iklimi, step iklimini, yani bu tarz birçok iklimi gösterebiliyoruz. Ortalama yükselti ve engebe fazla olduğundan yine genellikle kısa mesafelerde sıcaklık ve yağış hızlı bir şekilde değişebiliyor. Mesela sen abi Toros Dağları'nın önünde çok başka bir iklim yaşıyorsun. Toros Dağları'nın arkasında başka bir iklim yaşıyorsun. Özellikle mesela kış mevsiminde Toros Dağları'ndan geçip mesela Konya'dan Antalya'ya gelenleriniz illa vardır. O yolu kullanırken Toroslardan geçerken Konya tarafında kar yağıyor abi. Torosları geçiyorsun, diğer tarafa geliyorsun, güllük gülistanlık harika bir hava var, böyle değişik bir ortam. Yine dağların uzanış yönü genellikle doğudan batı yönüne doğrudur. Yani doğudan başlar arkadaşlar bizim dağlarımız batı yönüne doğru uzanır. Bu sebeple hava kütleleri de iç kesimlere fazlasıyla sokulamaz. Bunun biz örneğin nerede görürüz? Karadeniz'de görürüz gençler. Karadeniz bölgesinde doğu batı yönü dağ uzanışımız olduğu için ne oluyor? Gelen rüzgarlar içeriye giremiyor. Aynı şekilde Akdeniz'de Toroslar arkadaşlar doğudan batıya doğru uzandığı için gelen rüzgarlar içeriye giremiyor. Ve bu da yine iklimi aslında değiştiren faktörlerden biri oluyor. Ardından Türkiye'de sıcaklığa bakalım. Türkiye'de gençler sıcaklığın dağılışını kuzey güneye giderken enlem belirler, doğudan batıya giderken de yükselti ve denize olan uzaklık belirler. Bakın bunu unutmayın. Yani mantıken abi sen güneyden kuzeye veya kuzeyden güneye gidiyorsun. Burada enlem faktörü etkili. Yani enlem arttığı veya azaldığı için sıcaklığın değişiyor. E bunun da en temel sebebi ne abi? Enlemin azaldığında ekvatora yaklaşıyorsun. Ekvatora yaklaştığın için sıcaklığın artıyor. Batıdan doğuya giderken de arkadaşlar daha çok yükseltinin artıp azalması ve denize olan yakınlık uzaklık etkilidir. Bunu bilmemiz lazım. Yine Türkiye'de yıllık sıcaklık farklarına bakacak olursak özellikle bakın kıyı kesimlerinde denizden dolayı günlük ve yıllık sıcaklık farkları azdır. Yani Karadeniz bölgesi, Akdeniz bölgesi burada sıcaklık farkı daha az. İç kesimlerde de karasallıktan dolayı yıllık sıcaklık farkımız fazla. Doğu bölgesinde karasallık ve yükseltinin etkisiyle yıllık sıcaklık ve günlük sıcaklık farkları çok fazla. Mesela Hakkari'de arkadaşlar yazın çok sıcak oluyor, kışın da çok soğuk oluyor. Bunun da en temel sebebi ne? Çünkü orada hiç deniz yok abi veya su birikintisi yok. Bu yüzden nemlilik yok. Yani denizden çok uzak bir bölge olduğu için Hakkari sıcaklık farkı çok fazla oluyor günlük ve yıllıkta. Aynı zamanda en az sıcaklık farkı nemliliğin en çok olduğu Karadeniz bölgesi. Karadeniz bölgesi genelde hep aynı stabil sıcaklıkta. Yani yazın bir tık artıyor, kışın bir tık düşüyor. Yine Türkiye'nin yıllık ortalama sıcaklık dağılışına haritadan da bakalım. En yüksek sıcaklıklar genellikle Güneydoğu Anadolu, Akdeniz ve Ege bölgelerinde görülüyor. En düşük sıcaklıklar da Kuzeydoğu Anadolu bölgesinde, yani Kars, Ardahan, Iğdır'ın görüldüğü bölgede oluyor arkadaşlar. Bunun da en temel sebebi hem burada karasallık çok fazla, yani nemlilik olayı bayağı bir az. Denizlerden uzak olmak anlamına geliyor karasallık. Aynı zamanda yükselti burada çok fazla. Bu da sıcaklığı azaltan bir etmen. Kıyı bölgelerinde yıllık sıcaklık ortalamaları iç bölgelerden çok daha fazla tabii ki arkadaşlar. Bunun da en temel sebebi denizlerden dolayı oluşan nem var. En temel faktör. Nem olduğu için ısı tutuluyor, ısı olduğu için de sıcaklıklar iyice yukarı doğru çıkıyor. Yine Ocak ayındaki sıcaklık haritamıza bakacak olursak da gençler Ocak ayında sıcaklığı karasallık ve denizellik fazlasıyla etkiliyor. Kıyı bölgelerinde yıllık sıcaklık ortalaması iç bölgelerden daha fazla. Çünkü burada nem var abi. Nem olduğu için de burada sıcaklık daha az düşüyor. Yine en yüksek sıcaklıklar Akdeniz civarlarında görülür. Özellikle Antalya'da, Mersin'de veya Hatay, Adana bölgelerinde yine sıcaklıklar yüksek Ocak ayında. En düşük sıcaklıklar da Erzurum civarlarında görülüyor. Bunun da en temel sebebi enlem ve karasallık. Aynı enlem üzerinde yine sıcaklığın değişmesinin sebebi de karalara doğru nemin azalması ve ısının tutulması arkadaşlar. Yani ne demeye çalışıyorum aslında? Şöyle bir çizgi çizeyim. Bakın şu çizdiğim siyah çizgi benim ne? Aynı zamanda enlemim. Yani aynı enlem. Burası mesela hangi enlem olsun? kırk enlemi olsun, tamam mı? kırk enlemi üzerinde abi sen gidiyorsun İzmir'in kuzey taraflarını sıcak görüyorsun. İçerilere doğru girdin, bak Uşak Afyon tarafına girdin, sıcaklık düştü. Daha da içeri girdin, Ankara taraflarına geldin, sıcaklık iyice düştü. Gittin Sivas'a doğru, Erzincan'a doğru sıcaklık iyice düştü. Erzurum'a doğru, Iğdır'a doğru, Van'a doğru gidiyorsun. Ne oluyor? Sıcaklık iyice düşüyor. Yani aynı enlemde sıcaklığın düşme sebebi karasallıktır ve denizden uzaklaşmadır. Bunu da bilmeniz gerekiyor. Yine Temmuz ayına bakalım arkadaşlar. Sıcak aylar görüyorsunuz zaten. Urfa inanılmaz sıcak. Adıyaman inanılmaz sıcak. Şırnak inanılmaz sıcak. Şırnak'taki arkadaşlara da selam olsun. Buradaki tüm Güneydoğu'da yaşayan arkadaşlara selam olsun. Onlar zaten biliyordur arkadaşlar yani ne kadar sıcak olduğunu. Özellikle bakın karasal bölgelerde karasallığın etkisiyle sıcaklık çok fazla. Yani gördüğümüz tam olarak şu bölge, yani Güneydoğu Anadolu bölgemiz. Ve gençler Güneydoğu Anadolu'nun bu kadar sıcak olmasının en temel sebebi karasallık dedik ama bunun haricinde şu etmen de var. Burada nem yok. Nem olmadığı için de arkadaşlar sıcaklık çok hızlı bir şekilde artabiliyor veya çok fazla düşebiliyor. Yani yazlarda sıcaklığın çok artmasına olanak sağlıyor aslında nemsizlik. Aynı zamanda çöllerden, yani bakın buranın altı hemen çöl biliyorsunuz ki Arap çölleri var burada. Arap çöllerinden arkadaşlar ne oluyor? Sürekli sıcak hava dalgaları geliyor. Bu sıcak hava dalgaları da yazın burayı boğuyor. Daha da sıcak bir hale getiriyor. Yine sıcaklığın en az olduğu yerde kuzey kıyıları çevreleri, yani yine Erzurum tarafları, Artvin tarafları, Iğdır tarafları. Burada da sıcaklık genellikle yaz aylarında en az bölgelerini görüyor. Ardından gelelim Türkiye'yi etkileyen basınç kuşaklarına. İnanılmaz önemli bir yer mi? Bana göre hayır değil ama gençler yine bilmemiz lazım. Gençler bizi etkileyen dört tane basınç kuşağı var. Bunların iki tanesi kuzeyde, geri kalan iki tanesi ise güneyde. Kuzeyde olanların sol taraftaki İzlanda dinamik alçak basıncı, sağ tarafta ise arkadaşlar Sibirya termik yüksek basıncımız var. Sol tarafta Asor dinamik yüksek basıncı, sağ tarafta yine güney kısmında Basra termik alçak basıncı var. İlk olarak İzlanda dinamik alçak basıncı gençler kış mevsiminde etkili ve bol yağış getirir. Özellikle bakın buradaki basınç kuşağı sayesinde oluşan rüzgarlar İstanbul civarlarında özellikle kış mevsiminde çok fazla yağış getiriyor. Aynı zamanda Sibirya termik yüksek basıncı da kış aylarında inanılmaz soğuk ve karlı geçmesi sebep olur. Bunu da aklınızda Sibirya çok soğuk bir yer abi. Nereden gelebilir? Rusya tarafından gelebilir. Çünkü Sibirya Rusya bölgesinde. Rusya bölgesinden gelen inanılmaz kar ve soğuk getiren bir basınç bölgesi olarak düşünebilirsiniz. Basra termik alçak basıncı yine inanılmaz sıcak bir yerden, yani Basra bölgesinden, Irak taraflarından geliyor ve bu da yaz mevsiminde bölgenin sıcak ve kurak olması sebep oluyor. Asor dinamik yüksek basıncı da gençler yıl boyunca etkili, özellikle yaz mevsiminin kurak, kış mevsiminin de yağışlı geçmesine sebep oluyor. Burada ben size bir kodlama da verdim. Bakın İzlanda yağış getirdi, Sibirya soğuk kar getirdi, Basra sıcaklık ve kuraklık getirdi, Asor'da yazın kuraklık, kışında yağış getirdi. Ardından gelelim Türkiye'yi etkileyen rüzgarlara. Gençler Türkiye'yi etkileyen rüzgarları ben rüzgarlar kısmında anlatmadım, burada anlatacağım için burayı şimdi detaylı bir şekilde öğreneceğiz. İlk olarak Gençler bakın bu dikdörtgeni bizim ülkemiz olarak düşünelim. Bu taraf bizim ülkemizin güney kısmı, bu tarafta kuzey kısmı. İlk olarak sıcak yerel rüzgarlarımız nereden geliyor abi? Tabii ki de güneyden geliyor değil mi? Güneyden gelen rüzgarlarımızda kim var? Lodos, Kıble ve Samyeli, yani diğer adı keşişleme rüzgarı var. Lodos burada, Kıble burada, Samyeli de burada arkadaşlar. Yine aynı şekilde fön rüzgarları da Karadeniz ve Akdeniz kıyılarında etkili oluyor. Fön rüzgarlarını zaten öğrenmiştik. Yukarı çıkarken soğuyan hava, aşağı inerken sıcak bir şekilde iniyordu. Bu da fön rüzgarı olmuş oluyordu. Yine soğuk yerel rüzgarlarımızda kuzeyden gelen rüzgarlar gençler, Karayel, Yıldız ve Poyraz rüzgarları bunlar da. Tamamının kodlaması da neydi? Kayıp sakal kodlamasıydı. Yani Karayel, Yıldız, Poyraz, Samyeli, Kıble, Lodos rüzgarları. Bunların adları o kadar önemli mi? Bana göre değil. Bunları gençler sorarlarsa A Y T'de sorarlar. O yüzden çok detayına girmiyorum bu rüzgarların. Günlük rüzgarlarımızda ise kim var abi ülkemizde? Meltem rüzgarları var. Özellikle Antalya, Mersin bölgesinde yaşayan arkadaşlar, Ege bölgesinde yaşayan arkadaşlar çok iyi bilirler Meltem rüzgarını. Yaz mevsiminde özellikle Ege Akdeniz kıyılarında görülen rüzgarımızdır. Ege'deki özel adı da İmbat rüzgarıdır. Bakın Ö S Y M İmbat'ın adını sormuştu. Belki M S Ö'de sorabilir, aklınızda yine bulunsun. Türkiye'yi etkileyen sürekli rüzgarda kimdi gençler? Rüzgarlarda öğrenmiştik. Batı rüzgarlarıdır. Çünkü ülkemiz otuz altı ve kırk iki enlemleri arasında bulunduğu için batı kuşağına giriyor. Batı rüzgarları da Türkiye'ye genellikle nemli ve yağışlı hava kütlelerini getirir. Ardından gelelim Türkiye'deki nemlilik ve yağışa. Gençler bakın Türkiye'de mutlak nem oranı denizin kıyısı olan bölgelerde fazladır. Bunun da en temel sebebi tabii ki karasallık ve denizelliktir. Mesela Türkiye'de en çok mutlak nem nerede vardır abi? Düşünelim, Akdeniz civarlarında vardır, Karadeniz'de vardır, aynı zamanda Ege'de vardır. Buralarda mutlak nem fazladır. Yani nemlilik oranı fazladır. Yine sıcaklığın arttığı dönemlerde denizlerdeki buharlaşmadan ötürü mutlak nem de artar. Mesela yazın Akdeniz çok daha nemlidir abi. Niye? Çünkü sıcaklık artıyor, buharlaşma daha fazla. Aynı şekilde maksimum nem, yani havanın taşıyabileceği nem ise sıcaklığın yüksek olduğu bölgelerde daha fazladır. Mesela size çok güzel bir soru soracağım. Yazın maksimum nem hangi bölgemizde en fazladır? Cevap bekliyorum. Cevabımız eğer ki arkadaşlar Akdeniz veya Karadeniz ise yanlış. Cevabımız neresi olacak? Güneydoğu Anadolu bölgesi olacak. Çünkü maksimum nem direkt sıcaklığın artmasına bağlıydı. En yüksek sıcaklık ülkede nerede görülüyorsa orada maksimum nem en fazlaydı. E yazları da en fazla sıcaklık nerede? Güneydoğu Anadolu bölgesinde. O zaman maksimum nem en fazla Güneydoğu'da. Bu kadar basit. Yine bağıl nemde mutlak nemin maksimum neme oranı olduğundan kış aylarında fazla, yaz aylarında azdır ki bağıl nem ne kadar artarsa hatırlarsanız o kadar yağış oluşma ihtimali artıyordu. Peki abi Türkiye'de yağışların dağılışı nasıl? Arkadaşlar Türkiye'de bakın hakim rüzgar yönü, yükselti, dağların uzanışı, denize göre konum gibi birçok faktör yağışların dağılışında etkili. Kıyılardan iç kesimlere doğru gittikçe genellikle bakın nemlilik azaldığı için yağış azalıyor. Yani en fazla yağış kıyılarda var. Yine Karadeniz ve Akdeniz'de dağlar denize paralel uzandığı için yamaç yağışları sıklıkla görülüyor. İç Anadolu ve Doğu Anadolu bölgesinde de kışın hava sıfır derecenin altına düştüğü için kar yağışları görülüyor. En fazla yağış alan bölgelerimiz sırasıyla Karadeniz, Akdeniz ve Hakkari civarları. Hakkari'de gençler niye bakın özel bir bilgi özellikle M S Ö'de gelebilir. Çünkü Hakkari'de sıcaklık fazlalığı o kadar artıyor ki bir süreden sonra konveksiyonel yani yükselim yağışları özellikle Yüksekova bölgesinde, biliyorsunuz Hakkari'de yaşayanlar biliyordur Yüksekova'yı. O bölgede inanılmaz derecede artıyor. En az yağış alan bölgelerimiz ise Güneydoğu Anadolu, mesela Urfa, Şırnak o bölgeler Çok az yağış alıyor. Ergene Havzası yani Yıldız Dağları'nın olduğu bölge. Burası da gençler ciddi bir kuraklık altında. Çünkü dağlar içeriye doğru nemin geçmesini engelliyor. Bu yüzden bu bölgede kuraklık oluyor. Bu bölge peki neresi abi diyecek olursanız burası gençler ülkemizin güzide toprakları Tekirdağ Kırklareli tarafında. Tuz Gölü çevresi yine Ankara'nın ve Konya'nın sınırlarını paylaştığı yer Tuz Gölü. Burada gençler yağış çok az, hatta çölleşmenin en sık görüldüğü yerlerden biri ülkemizde. Ardından yine ülkemizde siste sonbahar sonu ve kış başlangıcı sıklıkla görülüyor. Özellikle Marmara ve Karadeniz bölgesinde en çok görülen yerler. Özellikle Kuzey Marmara yolunu biliyorsunuzdur arkadaşlar. Tam bakın şuradan başlayan, hatta şuradan değil hatta şuradan başlıyor arkadaşlar Kuzey Marmara. Buradan başlayan ve ta Bolu tarafına kadar devam eden bir yol. Bu yol üzerinde daha önce gittiyseniz arkadaşlar inanılmaz bir sis olur sonbaharda. Yani böyle sisten önünüzü göremezsiniz. Kaza yapma ihtimaliniz çok artar. Bütün tabelalarda hatta sis var, sis var, yavaş gidin falan diye yazar. Gidenler biliyordur zaten bu yoldan. Evet, artık Türkiye'nin genel özelliklerini işledik. Nemlilik, yağışını, rüzgarını, basıncını, her şeyini gördük. Geliyoruz şimdi Türkiye'deki iklim çeşitlerine. Türkiye'nin ikliminde en temelde dört tane iklimimiz var. Bunlar ne abicim? İlki ılıman karasal iklim. İkincisi şu bölgede görülen sert karasal iklim. Üçüncüsü Karadeniz tarafında görülen ve okyanusal iklime çok benzeyen Karadeniz iklimi. Dördüncüsü ise arkadaşlar Ege ve Akdeniz kıyılarında görülen Akdeniz iklimi. Bunların görüldüğü bölgeler ılıman karasal iklim arkadaşlar genellikle İç Anadolu'nun ortalarında, Güneydoğu Anadolu'da ve Doğu Anadolu'nun büyük bir kısmında görülüyor. Sert karasal iklim Kars, Erzurum, Iğdır bölgelerinde görülüyor. Karadeniz iklimi ise arkadaşlar Artvin'in kuzeyinden başlıyor. Ta nereye kadar? Kastamonu, Düzce taraflarına kadar gidiyor. Akdeniz iklimi ise Marmara'nın uçlarından yani Marmara Denizi'nin oradan başlıyor. Ta arkadaşlar Hatay'a kadar yay şeklinde gidiyor. Ve hazır haritaya gelmişken de hızlı bir şekilde size şunu öğretmek istiyorum arkadaşlar. Hepinizin bilmesi gereken bir bilgi bu. Peki abicim bu iklim bölgelerinde en çok yağış hangi mevsimde görülüyor? Bunu bulmak için ülkemizin ortasından yani Tuz Gölü'ne bir nokta koyuyoruz. Sonrasında kocaman bir E çizmeye başlıyoruz abi. Geldik bak kuzeye döndük. Ondan sonrasında Marmara'ya geldik, döndük. Muğla'ya geldik, döndük ve Hatay tarafında bu E'yi bitirdik. Ardından Türkiye'nin tam ortasından başladım abi. İlkbahar, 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 ilkbahar. Dönemece geldim, yaz yazdım. Sonra tekrar dönemece geldim, sonbahar, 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 sonbahar. Tekrar dönemece geldim, kış, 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 kış diye devam ettim ve bu sayede en çok yağışın hangi bölgede hangi mevsimde görüldüğünü öğrendim. Bak abicim sarı boyalı gördüğün her yerde ilkbaharda en çok yağışı görüyorsun. Şu yuvarlak içine aldığım sert karasal iklim bölgesinde yazın en çok yağışı görüyorsun. Karadeniz iklim bölgesi yani ılıman okyanusal iklime çok benzeyen bölgemizde sonbaharda en çok yağışı görüyorsun. Akdeniz iklim bölgesinde ise kışın en çok yağışı görüyorsun. Bu E'yi bildikten sonra Türkiye iklimi yağış grafiği sorularını çok rahat çözersiniz diyorum ve devam ediyorum artık iklim tiplerinin detaylarına inmeyle. İlk olarak Akdeniz iklimini tekrardan görelim gençler. Zaten işlemiştik, o yüzden hızlı bir şekilde tekrardan bakacağız. Akdeniz iklimi yazları sıcak ve kurak, kışları ılık ve yağışlı geçer. Batı rüzgarlarından dolayı cephe yağışları burada bolca görülür. Akdeniz, Ege ve Marmara kıyılarında ülkemizde görülüyor. Bitki örtüsü makidir gençler. Keçi boynuzu, defne, sandal gibi türler görülür. Zeytin gibi türler görülür. Kızılçam, sığla, ardıç, sedir gibi ağaç toplulukları da gençler Akdeniz iklim bölgesinde görülüyor. Bu ağaç tiplerini bilin. Ö S Y M iki yılda bir, üç yılda bir Arada böyle soruyor sorular içerisinde. Yine Karadeniz iklimimiz tip olarak okyanusal iklimle çok benzeşiyor. Yazları serin, kışları ise ılık geçer. Her mevsimde bol bol yağış alır. En fazla yağış yine daha yeni de görmüştük. Sonbahar aylarında düşer ve orografik yağış yani yamaç yağışları görülür. Bulutluluk oranı fazladır. Genellikle de gençler havamız burada sislidir. Doğal bitki örtüsü geniş yapraklı ormanlardır. Yükseklere doğru çıktıkça iğne yapraklı ormanlarda sıklıkla görülür. Zaten ılıman okyanusal iklimde öğrenmiştik. Burada karışık yapraklı ormanlar var gençler. Yani aşağılarda geniş yapraklı ormanlarımız var. Yukarılara çıktıkça bu ormanlarımız iğne yapraklı ormanlara dönüşüyor. Ormanların tahrip edilmesi sonucunda da pseudomakiler yani yalancı makiler oluşuyor. Bakın maki dediğimiz yapı arkadaşlar nerede görülüyor? Akdeniz ikliminde. Pseudomakiler de Karadeniz ikliminde yani ılıman okyanusal iklim bölgelerinde görülüyor. Ladin, ıhlamur, gürgen, kayın başlıca orman topluluklarıdır Karadeniz'de görülen. Yine ÖSYM'nin sorduğu bir soruydu hatırlarsanız. Bu Ladin'i sormuştu yanlış hatırlamıyorsam. Ardından ılıman karasal iklim yazları sıcak ve kurak, kışları soğuk geçen bir iklimimizdir. İlkbahar ve yaz aylarında sıcaklıklar arttığından dolayı konveksiyonel yağışlar bolca görülür. Bitki örtüsü gençler bu bölgede nedir? Tabii ki de bozkırdır. Bozkır'ın tezenesi olarak ünlenmiş hatta şairlerimiz, yazarlarımız, şarkıcılarımız, müzisyenlerimiz vardır. İç Doğu ve Güneydoğu Anadolu, Erzurum, Kars, Ardahan hariç ve Ergene Havzası'nda görülür gençler ılıman karasal iklim. Yani bakın Ergene Havzası burası, burada ılıman karasal iklim görünüyor. Bu istisna bilgi bilmeniz gerekiyor gençler. Aynı zamanda İç Anadolu'da, Güneydoğu Anadolu'da ve Doğu Anadolu bölgesinde görülüyor. Yalnız bakın Kars Ardahan bölgesinde görülmüyor. Burada sert karasal iklim görülüyor ve gelelim sert karasal hatta. Gençler sert karasalda yazlar kısadır ve serin geçer. Kışlarda uzundur ve bol kar yağışlı geçer. Yağış rejimi düzensizdir ve yılda beş yüz altı yüz arasında bir yağış alır. En fazla yağış yaz mevsiminde konveksiyonel yağış olarak düşer. Doğal bitki örtüsü yazın yeşeren uzun boylu çayırlardır. Çok verimli olan çernezyom yani kara topraklar burada bulunur. Toprak olarak da unutmamanız gereken iki tane var. Birincisi gençler terorosa toprakları Akdeniz iklim bölgesinde, ikincisi de sert karasal iklim bölgesinde çernezyom topraklar. Ve gençler bakın bu çernezyomlar da inanılmaz verimli topraklardır ama ülkemizde genellikle çernezyom toprakları don halde bulunduğu için verimli bir şekilde tarım yapılamıyor. Ve gençler bakın bu toprağın verimlilik verimsizliğini de biraz daha içindeki humus oranı belirliyor. Toprağın içerisinde ne kadar humus varsa bu canlılığı artırıyor. Canlılık arttığı için de toprak çok verimli oluyor. Yine Ardahan, Kars ve Erzurum bölgelerinde sıklıkla görülür gençler. Buna biraz da işte Iğdır'ın ucunu falan da katabilirsiniz. Yine E taktiğini ben burada da verdim. Anlattığım için burayı geçiyorum ve yavaştan artık bu konumuzu da bitiriyoruz. Umarım sizin için güzel geçen bir konu anlatımı olmuştur arkadaşlar. Türkiye ikliminde ortalama yirmi yirmi beş dakika gibi bir zamanda bitirdik. Bana göre çok da güzel oldu. Eğer ki yine videomuz sizin için faydalı olduysa bir beğeni bırakmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bundan sonraki konumuzda yerleşme, nüfus, göç. Yani biz burada direkt nüfusu göreceğiz. Çünkü ÖSYM tamamen buraya odaklanıyor. Burayı soruyor. Yine bundan sonraki dersimizde artı bir net dersi. O dersi lütfen kaçırmayın diyorum ve yavaştan videomuzu kapatıyorum. Kendinize çok dikkat edin arkadaşlar. Allah'a emanetsiniz. Görüşürüz. Bay bay.